Evet, şimdi uygulama alanı 1'i yanıtlayacağız seninle beraber. Şimdi ne diyor? Aşağıdaki etkinlikte verilen sözcüklere göre yapınız demiş. Nazlı öğretmen tahtaya şiirle ilgili olarak aşağıdaki terimleri, kavramları yazdı. Tamam, buraya yazmış. Bunlardan ne diyoruz? Şiirle ilişkisi olmayan sözcüklerin altlarının kutucuklara işaretlenmesini diyor. Biz o kutucuklardan ziyade oraya çarpı koyalım. Nazım şiirle alakalı, manzume şiirle alakalı değil. Zaten ikisi arasındaki farkı derslerde anlatmıştım. Estetik tabii şiirde estetik yön olur. Ahenk şiirle alakalı bir kavram. Serim hikayeyle alakalı bir kavram olduğu için buna çarpılayabiliriz. Nazım birimi hikayeyle alakalı. Coşku ve heyecan dile getiren metin zaten şeydir. Birim pardon şiirle alakalı. Coşku ve heyecan dile getiren metin zaten şiirin bir diğer ismidir. Uyak, duygu, sezgi, ölçü, aruz, sanat, bunlar hep şiirle alakalı şeylerdir. Ama olay tabii ki şiirle olayın alakası yok. Roman ve hikayede olur. Bilgi de şiir bir edebi sanat, edebi eser olduğu için, sanatsal bir metin olduğu için bilgiyle direkt bir bağlantısı yoktur diyebiliriz. Evet. Şimdi geldik ikinci B maddemize, daha doğrusu. Aşağıdaki etkinliğe verilen tanımlara göre cevaplayınız demiş. Şimdi Shakespeare diyor ki şiir herkesin kendi iç müziğidir demiş. Güzel. Haydar Ergülen ne demiş? Şiir masumluğun yeniden ele geçirilmesidir demiş. Cenab-ı Şahabettin şiir sözcüklerle yapılmış bir resimdir demiş. Cemal Süreyya alışkanlıklara karşı yaylım ateşidir demiş. Farklı farklı tanımlar var şiirle alakalı olarak. Şimdi diyor ki Selçuk ünlü edebiyatçıların şiirle ilgili yukarıdaki düşüncelerini arkadaşlarıyla paylaştı ve arkadaşlarından kendi düşüncelerini söylemelerini istedi. Arkadaşlar düşüncelerini söyledi diyor. Tamam. Buna göre Selçuk'un arkadaşlarının sözlerinden çıkarımda bulunduğu şairler kimlerdir diyor. Buradaki boşluklara yazalım. Şimdi Ayşen demiş ki şiir alışkanlıkların karşısında olduğunu vurgulamıştır. Şimdi alışkanlıkların karşısında olan kimdi? Cemal Süreyya alışkanlıklara karşı. O zaman Ayşen Cemal Süreyya'yı dedi. Kısaca CS yazayım. Şimdi şiir, şiirdeki duygu ahengin dizelere yansıması olarak diyor. Burada Shakespeare zaten kendi iç müziğidir, ahengidir dediğine göre bu Shakespeare. Ben böyle Türkçe yazayım Shakespeare. Zeynep demiş ki şiirdeki sözcüklerin çağrışım yoluyla insanın hayal dünyasına demiş Zeynep. Hayal dünyası dediğine göre yapılmış bir resimdir ve görüntüler diyor. Ha, görüntü, resim Cenap Şahabettin olması lazım. Geriye Haydar Ergülen kaldı zaten. İnsanları kendi iç dünyasına dönerek, ki burada zaten Haydar Ergülen masumluğun yeniden ele geçirilmesi, güzellik gibi duygulara göstermesi diyor. O zaman bu da Haydar Ergülen'dir. Güzel bir soruydu bu anlamda. Evet.
Geliyorum C maddesine. C maddesinde diyor ki 1, 2, 3, 4. soruları şiire göre cevaplandırınız demiş. Şimdi iki tane şiir var. Birisi Dalgacı Mahmut Orhan Veli'nin. İşim gücüm budur benim, gökyüzünü boyarım her sabah. Hepiniz uykudayken uyanır bakarsınız ki mavi. Deniz yırtılır kimi zaman bilmezsiniz kim diker, ben dikerim. Dalga geçerim kimi zaman da o da benim vazifem. Bir baş düşünürüm başımda, bir mide düşünürüm midemde, bir ayak düşünürüm ayağımda. Ne halt edeceğimi bilemem demiş Orhan Veli Kanık. Karacaoğlan ne demiş? Akşam olur ben yerimde yatamam. Eski derdi yenisine katamam. Silkinip de gam yükünü atamam. Ara yerde ölüm olduktan geri. Bir selam almadım dilin dişinden, yatmıyorum hayalinden düşünden. Güzelliğin soyla kalsın başından, ben ölüp ellere kaldıktan son geri. Karacaoğlan söyler sözün doğrusu, başına konmuş çelenk eğrisi, iki gözü kara ceylan yavrusu, ağlayı ağlayı sorulduktan geri demiş Karacaoğlan da. Şimdi toplanıp şiir okumaktan hoşlanan bir grup arkadaş ellerindeki şiir kitabından rastgele açtıkları sayfalardaki şiirleri okuyorlardı. Bengüsü açtığı sayfadan yukarıdaki birinci şiiri arkadaşlarına okudu. Arkadaşları Bengüsü'nün okuyuşunu çok beğendi. Buna göre Bengüsü şiiri okurken şiirin hangi özelliklerine dikkat etmiştir? Aşağıya yazınız. Şimdi bir şiirde şiiri okurken ki en önemli iki özellik vurgu ve tonlamadır. Yani oradaki vurgu ve tonlamaya dikkat ederek şiiri okuduğunuzda o duygu karşıya da ne yapar? Geçer. Dolayısıyla burada vurgu ve tonlama, ses akışı, demek ki Bengüsü onlara dikkat ederek okumuş ki arkadaşlar beğenmiş diyebiliriz. Bengüsü'nün ardından Eylül elindeki kitaptan ikinci şiiri okudu. Arkadaşlar onun okumasını da çok beğendiler. Buna göre ikinci şiirden hareketle Eylül'ün şiiri güzel okumasına etkili olan ahenk unsurlarının neler olduğunu yazın diyor. Ahenk neydi? Uyum unsurları. Şimdi bu ikinci şiir bir halk edebiyatına aittir. Burada belli bir ölçü var mı? Var. Bak birincisi serbestti. Hatta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 11 ile hece ölçüyle yazılmış. Ölçüyle okuması bir ahenk sağlamıştır. Efendim durağına dikkat etmesi, akşam olur ben yerimde duramam, eski derdi yenisine katamam, silkinip de gam yükünü atamam. Bak burada duraklara dikkat ederek de okuması yine bir güzel etkili okuma olabilir. Burada redifine dikkat etmesi, kafiyesine dikkat etmesi ki bu Karacaoğlan'ın şiirinde bunların hepsi vardır. Bir uyak örgüsüne göre okuması bunları daha etkili okuduğu anlamına gelir ama birinci şiirde o özellikler yoktu. Onlar serbest ölçüyle yazılmıştı. Öğrenciler şiirler okunduktan sonra bu şiirlerle ilgili bazı çıkarımlarda bulundular. Bu çıkarımlardan doğru mu yanlış mı olduğunu boş bırakılan yerlere doğru yanlış olarak yazınız. Gamze birinci şiirde serbest şiir geleneği, ikinci halk şiir geleneğine bağlı kalınmıştır. Doğru.
Belma ikinci şiirde tapşırmaya yer verilmiştir. Tapşırma neydi? Şairin ismi Karacaoğlan ismi geçtiğine göre bu da doğrudur. Birinci şiirde nazım birimi dörtlüktür. Yanlış çünkü serbestti. Orada bak dörtlük yok, daha fazla da yazılmış. Canan ikinci şiirde çapraz uyak düzeni oluşturulmuştur. Hemen o çapraz uyağa bir bakalım. Yatamam, katamam, atamam geri. Hayır, çapraz uyak değil, düz uyak düzeniyle oluşturulmuştur. O zaman A. Çünkü A, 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 B şeklinde çapraz olsa A, B, A, B olurdu. Birinci şiirde söyleyici Dalgacı Mahmut'tur. İşim gücüm budur benim. Evet, Dalgacı Mahmut. Orada sonuç itibariyle Dalgacı Mahmut ağzıyla bir söylem söz konusu. Dolayısıyla söyleyici Dalgacı Mahmut'tur. Evet. Dördüncü maddeye geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar şiirler okurken Nilay elindeki kağıda bir takım notlar yazdı. Sonra arkadaşları gösterip hata yapıp yapmadığını sordu. Fatih kağıdı inceledikten sonra bir yerde hata olduğunu, diğerlerinin doğru olduğunu öğrendi. Fatih'in tespiti doğruydu. Buna göre Aylin nerede hata yapmıştır? Aylin'in hata yapması. İkinci şiir A, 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 B, C, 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 B, D, D biçiminde uyaklanmıştır. Doğru. Onu zaten demin göstermiştim. Birinci dörtlükte amam, redif, at, tam uyak. Şimdi bir bakalım birinci dörtlükte. Evet, şimdi yat, amam, kat, amam, at, amam. Bak köklerde bunlar redif, at, kat, yat iki ses benziyor. Tam kafiye, sıkıntı yok. O zaman o ifade de doğrudur. İkinci dörtlükte ından, ünden, inden redif, ş yarım uyaktır diyor. Bir bakalım ikinci dörtlüğe beraber. <clears throat> Diş inden, düş ünden, baş ından dediğinde inden, ünden, ından redif, diş, düş, baş. Burada ş'ler yarım kafiyedir. Yani tek sestir. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur diyebiliriz. Evet. Üçüncü dörtte Rus'u Risi zengin uyaktır demiş. Bir bakalım. Doğru su. Ha hayır bak. Doğru kök, eğri kök, yavru kök. Dolayısıyla bu su, si, su, redif, eğri, yavru, doğru. Oradaki u'lar yarım uyaktır. Burada ek görevde ek olduğu için onun zengin kafiye olması mümkün değil. Si, sular orada rediftir. O zaman son ifade yanlıştır diyebiliriz. Ve böylelikle uygulama alanımızı ne yapmış olduk, bitirmiş olduk.